İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. <clears throat> Şimdi sizler arkadaşlarım bir genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün 2 Nisan Salı günü 2024. Şöyle fincanınızı görün. Evet, zafer sizin oluyor. Başarıdan başarıya koşacaksınız. Bir haneden bir haneye böyle bir aktarma olacak parasal anlamda. Bir destek, bir zirveye çıkartma kıyamayacaklar. O olan olmayana verecek burada. Akrabalarınızı destekleyeceksiniz ya da sevdiklerinizi destekleyeceksiniz diyeyim ben size. Çünkü bir hane, birkaç hane bir anda böyle bir bolluk bereket içine girecek. Yani yapacaklarını yaptıktan sonra fazlasını kendi tanıdıklarına, sevdiklerine fazlasıyla yapacak gibi duruyor. Eli açık olan kişiler var burada. Sizin bir şeylerinizin üstüne oturmuş birileri var, içinize sindiremiyorsunuz. Bir evin üstünde bir bayan bir erkek çıkmış. İkiye bölünecek bu ev. Hep bir yalanlar söyleyerek haneden dışarı çıkan bir erkek yüzü var. Sürekli yalanlar söylüyor. Yani bir yere giderken aradığınız zaman farklı bir yerden çıkıyor bu kişi. Görüntülü aradığınız zaman anlıyorsunuz nerede olduğunu. Ya da açmıyor. Yani orada yalan söylediği çıkıyor, açmıyor görüntülü aradığınız zaman. Orada kafanızda böyle bir çelişkide oluyorsunuz. Yani güvenip güvenmemek arasında. Ne yerde gibisiniz ne gökte gibisiniz. İçinizde huzur olmayınca yani böyle bir altın kafeste olsanız yüreğiniz durmadıktan sonra şey değilsiniz yani. Rahat olmadıktan sonra hiçbir yerde mutlu değilsiniz. Yüreğinizde bir çırpıntı var çünkü. Böyle etrafı dört duvarla örülmüş büyük bir kapısı olan, önünde bir havuzu olan iki katlı bir yere bakmaya gideceksiniz ya da gezmeye bir misafir olarak da gidebilirsiniz. Tam bu ikili vakitin içinde ya 2 ay içinde ya da 2 hafta içinde.
Şu an hanenizde 3 tane erkek var. Bir bayana çok çektiriyorlar. Ama böyle bir yani manevi yönden ya da maddi yönden bu bayan böyle bazen böyle dolup dolup taşıyor gibi, saçları diken diken olmuş. Yani bir kişinin üstüne binmiş büyük var. 3 tane erkek sanki ezmiş onu. Yani lafıyla ezmemiştir de işle ezmiştir. Bütün her şey onun üstünedir. Kimse eline hiçbir şey atmıyordur. Bu da bir ezilme. Ama burada 3 erkekten çeken aynı hanede bir bayan yüzü çıktı. Kendi özel hayatı bitmiş, onlara bir fedakarlık yapmakta. Ne kimseyi çekecek bir durumunuz var, ne de dinleyecek bir durumunuz var. Kulaklarınızda tıkamışsınız zaten. İlk defa bir güçlü iki kişi bir araya gelecek. Maddi yönden birinin kariyeri, ikisinin de aslında kariyeri çok yüksek. İkisinin de malı mülkü çok fazla. Akraba gibi duruyorsunuz. İşbirlikleri yapacaksınız siz. Biriniz bayan, biriniz erkek. Evlisiniz. Her iki tarafta evli. Ama çok büyük bir işbirlikleri olacak. Hemen bu hafta ziyarete gideceksiniz onları. Önünüzde büyük bir kale olmuş. Bodrum Kalesi gibi. Yani bir ya tatile gideceksiniz ya da birini ziyarete gidiyorsunuz. Bir soğumuşluk var hanenizde. Tamam. Bir güven var aranızda. Bazı kararlar alıyorsunuz, ediyorsunuz ama yani bir soğumuşluk da var aranızda. O sevgi, eski sevgi, alevli sevgiler kalmamış. Elinizde mumlarla bir yere doğru ilerliyorsunuz. Elinizde bir mumlar var. Ya bir pasta gibi bir şey keseceksiniz ya da parti gibi bir şey olacak. ER harfi çıkmış. Uzun uzun bir telefonla bir görüşeceksiniz bu ER harfiyle, isminde soy isminde bu harfler var. Gerektiği kadar fedakarlık yapacaksınız birilerine karşı.
Ama bir tedirginlik de var üstünüzde. İşsiz kalırsam diye bir korku yaşıyorsunuz siz. Ama bu korkuların hepsini atacaksınız üstünüzden. Kapıda birini görünce şok olacaksınız. Yani kapınıza birisi geliyor. Kocaman bir tavus kuşu çıkmış. Biriniz bin olacak sizin. Akarlarınızda çoğalma olacak. Çok ince düşünceli bir fikirli birisi karşınıza çıkıyor. Çok ağır konuşan, sakin, sessiz, merhametli. Artık bir şeylerinizin de kendinizin de kıymetli olmasını istiyorsunuz. Bugünler geçsin diye beklediğiniz o yüzden. Yalnız bırakılmış bir erkek yüzü çıktı. Ne oğlu bakıyor ne kızı. Ara ara aklına geliyor, geliyor tabii ki oğlunun kızının da ziyaret yok. Sağlığı nasıldır? Kim götürüyor? Kim bakıyor? Hiç kimse ilgilenen yok. Eski bir ev, evin dibinde çıkmış. İki tane kuş alacaksınız kafeste. Hanenize belki hediye geliyor, belki siz alıyorsunuz ama iki tane kuş çıkmış. Verdiğiniz tavizlerden dolayı çok pişmanlık duygusu yaşıyorsunuz şu an. Birinizin şehir dışından ya da yurt dışından bir talibiniz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7 tane arabalar çıkmış sanki. Konvoy var önünüzde. Yetiştiremediğinizde hayatınızda bir şeyler var. Küçük bir ilçeye yerleşeceksiniz büyük, büyük şehirden siz. Orada bir şeyler yapacaksınız. Öyle bir niyet var. Akrabalarınız veya tanıdıklarınız da o tarafta, onlara güvenerek biraz daha işle alakalı yerleşeceksiniz aslında. Hani bunlar bir şekilde bize destek olurlar, bir yol gösterirler diye. İki parça bir şey satılacak, sizin hesabınıza yatırılacak. Beklediğiniz bir miras olayınız var ya da tazminat olayınız.
Sebebini açıklayarak gitmek isteyen, yoluna devam etmek isteyen biri var. Sadece birkaç kelimesi sizi durduruyor. Korkutuyor mu? Ne yapıyor karşınızdaki kişi sizi? Yani hiç böyle hayrada konuşmuyor karşınızdaki kişi. Korkularınızdan dolayı ayrılamıyorsunuz. Ama sorumluluklarını, görevini de yerine getirmiyor. Yani ama burada korkutarak sizi bir tutuyor. Siz güçlüsünüz. Aslında o yüzden sizi elde avuçta tutmaya çalışıyor. Ayrılık olunca dostça ayrılmayı kabul etmeyen biri var karşınızda çünkü. İlla bir çamuru atırıp öyle gidecek giderken. Yapacağını yaparak giderim diyor yani. Bir oğluyla ya da kızıyla sizin hanenize doğru gelecek bir bayan yüzü çıktı. Her günümüz neşeli, huzurlu geçsin diye zemin hazırlayan bir bayan yüzü çıktı burada. Her günümüz huzurlu, neşeli geçsin istiyor. Sanki bir tavuklar çıkmış önünüzde, horozlar çıkmış. Hayvanat bahçesine mi gidiyorsunuz, çiftlik mi kuruyorsunuz? Hem horoz hem de tavuklar var önünüzde. K harfi işle alakalı çok müjdeler alacak. İsminde, soy isminde K harfi olan birileri. Bakın bir iş için görüşüyor sanki bir erkek bir bayanla bir yanlış anlaşılmalar var. Sanki işle görüşürken aralarında bir şey varmış gibi hissetmiş eşi. Demedik lafı bırakmamış karşı tarafa. Erkek küsmüş, arkasını dönmüş. Yani karşı tarafa da rezil olmuş yani. Kıskançlığı, yanındaki kişinin kıskançlığı yüzünden. Aşırı dozda bir kıskanç. Yani normal bir kıskançlık değil bu. Aşırı dozda bir kıskançlık var. Küskünüm diyen bir kişi var. Her şeye küsüyor. Gülerek oynayarak geliyor, küserek giden bir bayan var. Hanenizden çok güzel zaman geçiriyorsunuz ama illa küsmeden de gitmiyor. Çekemediğiniz kişinin kahrını çekiyorsunuz aynı hanede. Çok güzel günler sizi bekliyor.
Ormanlık bir yere gideceksiniz. Piknik alanı gibi. Açık alan. Bazı şeyleri burada kişi yapıyor, söylüyor, ortalığı karıştırıyor. Sonra da kendi kenara çekiliyor, ortalığı birbirine karıştıran birisi var burada. Ben yapmadım, ben söylemedim deyip kenara çekiliyor. Sizin çalışmanıza hayretlerle bakacaklar. Yani bir iş yerinde size hayranlıkla bakacaklar. Bırakmak istemeyecekler ama sizin istediğiniz parayı da vermek istemeyecekler. Burada bir anlaşmanız gerekiyor. Evet, yuvanızda bir oturmalar olacak sizin. Biraz sallanmış sallanmış ama sevdiğiniz kişiyle ya da evliliğinizde olan bir şeylerle oturmalar olacak. Sürekli bir haberdar oluyorsunuz. Yani bir telefonun ucunda bir kişi var. Sürekli bir haberleşmedesiniz. Daha çok sıklaşacak telefonlar. Bir arabanın anahtarlarını bırakıyorsunuz. Yeni bir araba almaya gidiyorsunuz siz. Sırtınızda büyük bir yükten kurtulacaksınız. Sizden sabır isteyecek birisi var. Duvaklı gelin çıkmış, yanında da bir damat. Bir ayın içinde adı konmuş bir şeyler olacak. Artık kafanızdaki o soru işaretleri de kalkacak, feraha kavuşuyorsunuz. Kalabalık böyle bir çarşılardan bir alışverişe gideceksiniz siz. Bir hafta 10 güne kadar. Sizin eşyalarınızı vereyim diyecek ama aslında sizle görüşmek için çağıracak karşınızdaki kişi. Deniz kızı çıkmış burada. Ne isterseniz olacak, oluk oluk gelecek.
Sıkı çalışmalarınız olacak. Bir şeyi ezberlemeniz ya da okumanız ya da çalışmanız olacak. Önünüzde bir dünya bir kitaplar olmuş sanki. Göğe doğru uluyan bir köpek var. Göğe doğru uluyor sanki. Bu teklifimi kabul et diyen iri yapılı bir erkek bir bayanın elini tutmuş sımsıkı. Sözümün arkasındayım diyor. Çok uzaklara gidecek bir erkek var. Uçağa doğru bakıyor. Gözü uçakta. Emeğinizin karşılığını alacaksınız artık. Hak ettiğiniz yerde yaşamaya başlayacaksınız. Sanki balkondan eğilmiş size doğru bakan biri var. Çok meraklı bir kişi. Eğilmiş balkondan bakıyor size. Çalışmayan bir kişiyi istemeyen bir aile var, erkek tarafı. Yani sen çalışıyorsan o da çalışsın diye istiyor. Çalışan çalışanla evlensin diye. Büyük büyük bir alışverişiniz olacak sizin ama başkaları için de alışveriş yapacaksınız. Bir şeyler için fotoğraf çekilmeniz gerekecek. Bir bayan bir erkek çıkmış. Sizi yok etmek için ticarette kazanmanızda yok etmek için çok uğraşmışlar ama başaramamışlar. Hep yani kazanmışsınız, hep ayağınızın ucuna gelen bir fırsatlar olmuş sizin. Evet, müjdeler ardı ardına gelecek. Siz de hayret edeceksiniz aslında burada. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.